Alo polis mi? Ya şimdi ben bir yayın izliyorum. İsmi Ferit. Evinin adresini de veriyorum işte. Bağcılar'da bıçakla birini öldürdü. Her taraf kan oldu. Bunu ihbarını yapmak istemiştim. <laughs> Ne güzel oldu. Şimdi sıra diğerinde. Alo ben bir ihbarda bulunacağım da. Tabii tabii buyurun. Şu şu adreste bir adam var. Şişko yapıyor. Bir kontrol edin ya. <laughs> İşte istediğim an. Şimdi dikkat çektim. Hepsi beni biliyor. Komiserim vallahi ben şaka yapmıştım bu. Şaka şaka yani şaka. <laughs> Skeçten de gördüğünüz gibi. Durum bu. Şimdi daha detaylı şekilde bu olayları anlatacağım. Daha öncelerde E-Devlet hacklendiği için bir sürü insanın verisi sanal aleme sızdı. Ve bunu toplayıp derleyen bir uygulama ile herkesin adresini, kim olduğunu, nerede olduğunu, T C'sini, her türlü bilgisini öğrenebiliyorsunuz. Ama bunun için belirli kriterlere ihtiyacınız var. Ve bu uygulamaya parayla üye olabiliyorsunuz. Bu şekilde de bu bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Ve bu ergen arkadaşlar da böyle yapıp Jahrein, Wtcn, Tolunay ve Lars'ın bilgilerine ulaşıp en önce Tolunay'ın bilgilerinden telefon numarasını bulamayıp eşinin telefon numarasını çetesi anlatıyorlar. Ve sonrasında Tolunay emniyete giderken, bunları bildirmek için emniyete giderken bu adam canlı bomba diye ihbar ediyorlar. Sonra da Wtcn'nin adresine yayındayken polis gönderiyorlar. Daha sonrasında da en son Jahrein'in evine polis gönderiyor. Bu sahte ihbarlar ile şaka yaptıklarını sanıyorlar ama bu şaka değil. Eşek şakası da değil. Bu ciddi bir şey. Polis çocuğu olarak söylüyorum ki bir polisi meşgul etmenin cezası genelde ağır olur. Hatta seksenlerde bu suçun cezasını direkt polisler Osmanlı tokadıyla veriyorlardı. Şu an pek öyle tokat yemezler ama onlara güzel bir yasal tokat bekliyor. Yaşlarının küçük olduğuna güvenip de bu işi yapmaları da aslında çok saçma. Çünkü yaşın kaç olursa olsun polisi meşgul etmek suçtur ve bunun cezası ağırdır. Bu suç hem asılsız ihbardır ve cezası da iki yüz elli Türk lirasıdır. Hem de bu suç suç uydurma suçudur. Bunun cezası da üç yıla kadar hapis cezasıdır. Aynı zamanda bu akıllı arkadaşlar bu işi açık hatlardan yapıyorlarmış. Yani sizin bizim ismimizi bile vererek ihbar edebilirlermiş. İstedikleri kadar yapsınlar. O telefonların sinyalleri var. Sinyal takibinden gene kim olduğu anlaşılacaktır. Eğer çok akıllı değillerse bu telefon hattını kırıp atmadılarsa zaten polisler de bu ihbarlar üzerine sinyal takibi yaparak bu arkadaşların yanına gitmişlerdir bile. Bir de şu gerzekler var. Eee bilgileri çalınsa ne olacak? Senin T C kimlik numaran nerede var zaten diyenler var. Onlar acaba şu an bu bilgilerin ortaya salınmasının nasıl sonuçlar doğuracağını gördü mü? Bence görün. Bu bilgilerin yayılması çok büyük bir sorun. Tamam, siviller için sorun az da olsa polisler ve askerler için büyük bir sorun. Çünkü polisler ve askerlerin sivil hayatlarında nerede yaşadıklarının bilinmesi çok kötü bir şey. Hatta askerlere böyle bir şey olursa o askere neden bilgilerini koruyamadın diye ceza dahi verebiliyorlar. Polisteki durum ise farklı. Düşünsenize, ülkemizdeki askerler, polisler, sizi korumakla görevli olan tüm insanların bilgileri her yerde ve onların güvenliği olmadığı sürece siz nasıl güvenli olacaksınız? Mesela MİT görevlileri var. Onların bilgileri de her yerde olabilir değil mi? Asıl bilginin yayılması onlara daha fazla sıkıntı oluşturuyor. Tamam, sivillerde sorun yok ama resmi görevdeki insanlarda sorun var. Mesela bir hakim, bir savcı, bir avukat, bunların bu nedenle tehdit edilmesi çok kolaylaşıyor. Bildiğiniz açıkça tüm insanların bilgileri ortaya atıldıysa bu resmi görevde olanlara da sorun oluşturabiliyor. Ve bu konunun araştırılıp direkt kapatılması lazım. Çünkü dediğim gibi bu bilgiler her yerde olmamalı. Jahrein ve Wtcn'e yapılanlar tabii ki de öyle kalmayacak. Ve o ihbar edenler yakalanıp yargılanacak. Bunu yapan arkadaşlara şunu diyorum. Ya da yapacak olanlara şunu diyorum. Böyle bir şeyi sakın yapmayın. Siz bunu dikkat çekmek için yapıyor olabilirsiniz. Ya da o insana zarar vermek için de yapmış olabilirsiniz. Ama o insanlara bir şey olmuyor. Sonucunda size bir şey oluyor. Bu uygulamaya para verip bu işlere girişmeyin. Bu direkt siber suç meselesidir. Siz hacker değilsiniz. Olamazsınız da. Zamanında Facebook hesabı çalıp ben hacker'ım diyenleri çok gördüm. Tüm dikkati kendilerini çekmek için bunu diyorlardı. Belki onlar da öyle yaptılar. Ama burada müşteri toplama olayı var. Yani aslında kendi reklamlarını yapıyorlar. Çünkü bakın biz bunu yaptık diyerek bu uygulamanın daha fazla satışını da yapmak istiyor olabilirler. Ve devletimiz siber suçlarla mücadelede oldukça yetersiz kalıyor. Mesela şu an binlerce dolandırıcı var. Hile tanıtan ve bu hileleri satan, internetten deli para kazanan insanlar var. Ama devlet bunu sorgulamıyor. Çünkü devletin siber suçlarla mücadelesi oldukça yetersiz. Bu bilgilerin meydana yayılması devletin siber alanda güvenliğinin de yetersiz olduğunu gösteriyor. Bu alanda yeterli olmak için çalışılmalı. Çünkü internet demek her şey demektir. Ha bu arada artık ayın on ikisinden sonra Twitch üzerinden yayınlara başlıyorum. Katılmak isterseniz açıklamalardan Twitch hesabıma gidebilirsiniz. Her akşam saat yirmi sıfır sıfırda yayınlarımız olacak. Benim adım Çılgın Nei. Beni unutma.